Hadi.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte matematik sorusu çözüyoruz.
Hadi bakalım matematik sorularını kim çözecek, kim birinci olacak? Bakalım birinci olabilecek miyiz?
Sırayla yapalım ki kim biliyor onu anlayabiliriz.
Ama yanarsak ne olacak? Oyun hakkımız biter. Bence oyun hakkımızı yanmayalım.
Ama süre kısa bak.
Oo, bugün çok kalabalığız. Hadi bakayım.
Evet.
Zıplıyorlar, hopluyorlar. 7 saniye, 6 saniye.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
<laughs> Şöyle bizim karaktere bir zoom yap bakayım ya. Şöyle yüzünü bir görelim ya.
<laughs>
Başlıyoruz. Şimdi dur bakayım bir.
Yapacağız.
Şöyle yapayım ben.
Answer this correctly.
Açıları ayarlayayım hemen. Şöyle.
Evet.
4 çarpı 3 diyor.
Ya bu çok
4 artı 3.
Yani 4 artı 3 diyor.
artı bu. Bu çok kolay ama ya. Bu 7.
Çok mu kolay? 7 mi yapar?
Evet bu 7.
Evet.
Lan
Bilemedi.
Aa, bilemedim.
Answer this correctly.
çocuk dedi ki 10.
Acaba kaç yaptı çocuk?
Çocuk 10 yazdı, ben gördüm.
4 artı 2 6.
Burada 6.
What is the correct answer?
Aa, bildi bildi. Aferin, çocuk bildi.
6.
Çocuk bildi.
6 gene 6.
What is the answer to this
<laughs>
Bakalım şimdi bize soracak.
question?
Evet.
Bize ne çıkacak acaba?
6. Bu da 6.
Ya bu çok komik ya. Ama hep aynı geliyor.
Çocuğa yazsak mı ki 6 diye?
Hayır baba.
He.
Bilen bilsin.
What is the correct answer?
Evet, şimdi bize soruyor.
Bilen bilsin.
8.
8 8 8.
8. Oley, bildik.
Enter.
What is the correct answer?
Evet, ilk soruyu bildik bakalım şimdi.
Basit.
Evet.
Şimdi 3 artı 3. Ha, önce basitleri soruyor değil mi?
Evet.
Evet. İlk basit
Oo, aslında
Sonra orta, sonra
sonra.
oo, gelenler var. Oyun kalabalık olacak.
Zor.
Güzel.
bir sonraki, evet.
Evet.
Burada bizim sandalyemiz farklı, gördünüz mü?
Evet. Ama buradan
<laughs>
Correct answer.
değiştirebiliyoruz yani.
Ben de dedim birinci olduk ya, ondandır herhalde diye.
Ben de ondan düşünmüştüm.
Aha.
What is the
Yok.
Evet, şimdi
correct answer?
Onu ben satın aldım.
sıra bizde. Hadi
12.
6,
bakalım.
12.
12, 12.
12. Kız ne altısı?
What's the answer?
Aa, bilmiyor musun sen?
Şaka yaptım.
Nisa bizi tezgaha düşürecek.
<laughs>
Tezgah lan bu. <laughs> Hadi bakayım.
What is the answer to this question?
Hadi bakayım, şimdi sıra bizde 16.
16.
16, 16.
Arkadaşlar kocaman bir like istiyorum.
Zaten 0 saymıyoruz, 6 oluyor.
Answer.
Yani 0 hiçbir şey değil.
Acaba şarkı söyleyebiliyoruz mu burada?
19.
Hı?
What is the answer to this
Matematik soruları bittikten sonra bir şarkı söyleyebilseydik iyi olurdu ya.
Evet.
Şöyle bir zoom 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 arkadaşlar.
What's the answer?
Like atmayı unutmayın, tamam mı? Hadi bakayım.
Evet.
Like atmayanlar var, görüyorum.
Answer this correctly.
Çok kişi de like atmış zaten. Hadi bakayım.
Hatta ben abone olmayanlara bile
Aha, zor soru ekstrem.
Biz 12 ne?
görüyorum. <laughs> 12
33.
Bak ekstrem sorulara
yazmış yani.
What's the answer?
12.
geçtik bu arada Nisa.
Evet.
26.
20.
Wow.
Nereden bildin? Ben de diyecektim aynısını belki.
Nisa da diyecekti.
Elen, bak bu elendi.
Gitti yazık.
Bence de gitti.
<laughs> Yazık.
2 kişi kaldık.
Evet.
Hadi bakayım, hadi bakayım.
Biz mi kazanacağız ama biz mi ama biz mi
Aa, buna ne soracak acaba?
40.
ama 40 bence.
Aa bildi.
La!
Aa bildi.
What's the answer?
Ya bir kopya ver be.
Hadi hadi bize de sor, bize de sor.
35.
35 35.
Aa, bize basit sorular soruyor yahu.
Bize kıyak geçti.
Answer this correctly.
<laughs>
<laughs> Oyun en basitini bize
48.
40.
soruyor. Bu arada o güzel kalabalık.
38 değil mi o?
48.
Bakın.
Elendi bak.
Ah elenme çocuk.
Aa, 38'de de kazandık.
Ah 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 elendi. Evet arkadaşlar, ilk maçı kazandık.
Kazandık. Kazandık.
Bakayım kimler kazanabiliyor? Yorumlara yazın.
Evet.
Hanginiz kazandınız şimdiye kadar? Bir bakalım, yorumlara yazın.
Kazandıysanız beraber kazan.
Kral biziz şu anda.
Evet.
Şimdi ikinci oyuna geçiyoruz.
Crown.
<laughs>
Çok kalabalık, güzel.
Crown. Şuradan
Evet bu sefer
Kaç kişiyiz?
sandalye değiştir.
çıkmışlar mı? Daha kalabalıktık.
Sandalye değiştir. Bence.
Sandalye mi değişeyim?
Hı, değiştir baba
Nereden de
6 kişiyiz.
buradan.
buradan mıydı?
Şunu çıkart da. Şöyle. Bunu al. Baba.
Aha. Yapmadı kızı.
Şunu al. Şunu al. Şunu. Ha.
Ben tamam, bu oldu şimdi.
Aynen.
Şimdi oldu ama vermedi.
Ama olmadı.
Bir sonraki el olacak herhalde.
Olabilir.
Bir sonraki ele
Answer this correctly.
Olabilir.
5 çocuk bildi.
Ha, bizim aldığımız şeyin mikrofonu
What is the answer to this question?
Oo, herkese 5 çıkıyor.
değil. Aynen.
2.
2.
2. Ya çok kolay ya.
<laughs> Evet, bize basit sorular niye soruyorsunuz yahu?
Answer this correctly.
Kolayları ben yapayım. Kolayları bilirim ben.
<laughs> Bu kaç mesela?
Ben her şeyi bilirim.
Nisa sen söyle.
9.
What is the answer to this question?
Aferin sana. Şimdi bakalım.
Alev alev.
Bu kaç?
O da şey 7.
What is the
Orayı.
Görüp söylüyor, görüp söylüyor taktik.
<laughs> Evet, 8 artı 2 hadi bakayım.
Bu kaç?
Söyle bakalım 8 artı 2.
12.
Yok, 10.
Ay doğru
answer this
<laughs>
10'du ya.
correctly?
Şimdi sıra bizde.
Kafamı karıştırmayın.
Sıra bizde.
2.
2.
2 2 2 2.
<laughs>
Ha.
What's the
Enter.
Evet 2
answer here?
Ha.
2 yaptım yaptım. Dur dur.
Enter'a bassana diyecektim.
What's the answer?
Intro'da başladık. Kral da olduk. Wow. Şimdi bize ekstra sorular gelecek. En zor sorular.
Evet. Çok ateşliyiz.
Bakalım. Evet. Hep herkesin başında var kız ateş.
Evet. Ama biz çok ateşliyiz.
What is the
Bak biz 7
Bak
correct answer?
ateş yapıyoruz.
burada fark ettiyseniz medium yazıyor. Bak şimdi.
Evet. Medium.
Orta sorular bunlar da orta basitlikte.
Heh.
Aynen.
What's the answer?
Şimdi zor sorular geçmeden çocuklar eleniyor.
Zor.
Aa, hard diyor.
Ay zora geldik.
Bu mu zor?
Evet.
Sen kaç bu?
<laughs>
1.
What's the answer?
<laughs> Görüp söylüyor.
Çünkü bak biri çıkar, ay pardon. Biri x neydi?
Aa elendi.
Bunun ismi neydi?
Ha, keşke elendi.
Çarpı.
Çıkar.
Correct answer.
Aynen. Biri çarpı yapıyoruz.
12.
Bir çarpı yapıyoruz. Gene bir kalıyor.
What is the answer
Yani.
<laughs> Biz çok hızlı cevap
to this question?
Evet.
veriyoruz değil mi?
Evet.
0.
0 ya.
Answer this correctly.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Kim bilemez ya?
Aha elendi mi? Aa bildi mi? Ne oldu?
Evet.
Bildi bildi.
Bizim bilaya.
Bir daha ona sordu ama.
What is the answer to this
Yok.
Evet.
question?
Yok o.
Bence başkasını sor.
Şimdi biz de.
O başka bir.
24.
24.
Hadi bakayım 24.
24.
What is the correct answer?
Biz kazanacağız, biz kazanacağız. Kimse kazanamayacak.
Evet.
13 eksi.
Biz 9 ateşliyiz.
2.
Kaç bu Nisa, cevap kaç?
Ha 12.
2.
Ha 2 miydi efendim?
Ha 13'ten 11 çıkart diyor.
What's the answer here?
Şimdi bakalım bunlar aa 4 kere 4 diyor.
1. 4 kere 4.
What is the answer to this question?
16.
Dedemin bıyığı yolda kaldı.
Evet. <laughs> Hakikaten dedim.
What is the
O zaman
<laughs>
answer to this question?
1 kere 1 de 1 yapıyor.
Evet.
O 26'yı 13'e böl diyor.
2.
13 13 26 yapar 2'ye, evet.
Evet.
Yalnız bu neydi?
Allah salladı ve
Çıkartma oyunu.
Helal.
mefta oldu vatandaş. Ah be.
Kafanda tut
What is the correct
Aha
ama insan kafanda
answer?
şimdi sıra bizde.
tut.
Hadi en hartı.
Bu 49.
49.
Wow, bildim.
What's the answer?
2 saniyede bildik.
Evet.
2 saniyede.
<laughs> Evet.
32 eksi 16 kaç yapar? 16, 16, 32.
16.
16.
Evet, 16 yapar. Hadi 16, 16.
Bak burada 16 var, gösteriyor zaten.
Answer.
Bak çocuklara bak, görüyor musun? Daha yeni de gelseydiniz ya arkadaş.
Evet.
Ne güzel biz kalabalık olacaktı.
99 bak bu.
Oo, 9 çarpı 11.
Aynen 99.
99.
Ya
Elendi.
89 yaptı.
89 ne?
Tüh.
What is the correct answer?
Eyvah.
Evet.
Geliyor.
5.
Ay 5 5.
Wow, 35 bölü 7.
What's the answer here?
<laughs> Abi çok güzel sorular var ya. 49 artı 59 neyse kaç?
108.
108.
Oha, ciddi mi?
Evet.
Çok zormuş bu. Ay, yapacak mı acaba? Aha yaptı.
Oh.
What is the answer to this question?
Vallahi son anda yaptı. Şimdi sıra bizde.
Bu kolay.
76 artı 46.
76 122.
122.
Hadi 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 hadi. Hop be, yaptık.
Answer this correctly.
Çok güzel. Paramıza bak. Nisa istediğin koltuğu alabilirsin.
O para değil ki.
Ya oyun içi para.
Emoji.
Ha, oyun içi emoji.
117.
Anam ben biz cevap veriyoruz sandım.
Yok.
Oo, çocuk biliyor.
Answer this correctly.
7.
7.
Hadi bakayım.
What is the answer to this question?
<laughs> Bence oyunun birincisi biz olacağız. Çocuk çok güzel kapışmayı hiç.
Bence de.
70. Bu kolay, bunu yapmalı.
70. Aynen.
Evet.
What is the answer to this
Bunu herkes biliyor.
Şimdi bize daha zorunu soracak bak.
question?
Bu kolay.
109. 109.
Bu kolay.
Evet.
Ha ha ha.
Answer.
İşte budur.
Onu zor soruyor, bize kolay soruyor.
Çocuk güzel şeyler yapıyor bak bu.
Bence bunu yapamayacak.
16.
Bu zor
Vallahi çocuk bence
Bu
çünkü bence.
cevaplayacak.
kolay ya.
Bu kolay da
16.
Aa yaptı vallahi.
onu yapar.
Bak son anda yaptı.
O son anda yaptı ha.
Tam yapamam.
2.
Ay 2 2.
O herhalde hesap makinesi kullanıyor ya.
Bence de.
What is the correct answer?
Olabilir.
Biz kullanmıyoruz bu arada.
<laughs> Evet, biz hesap makinesi kullanmıyoruz değil mi Nisa'cığım?
Evet. Evet. Biz
Ya.
145.
hileci değiliz.
<laughs> Aa,
Elendi.
Biz kazandık.
vereceğiz. Yine vereceğiz. Yine Victoria, yine Victoria. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Koltuğumuz gelecek ben.
Artık bir sonraki videoda devam edelim, olur mu?
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hadi bakayım.
Like like like.
Kendinize iyi bakın. Bu arada varsa yorumlara yazın. Hanginiz birinci oldunuz, tamam mı? Hadi bakayım kankişler.
What